Yeni bir günden merhaba hocam. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün de sihirli tarifler üzerine konuşacağız. Ben sözü size bırakmak istiyorum.
Evet, teşekkür ederim. Bugün işte tatlı kriziniz varsa tatlı krizinize uygun bir, hemen bir tarif. İşte tok tutması gerekiyorsa, spora gitmeden önce yememiz gereken bir tarif varsa tarif. Bugün bu şekilde ilerleyeceğiz. Sizler için de bir cep bilgi olması açısından. Mesela özellikle enerjik olmak istediğiniz zaman bir enerji smoothie. Bunu ara öğün olarak yapabilirsiniz. Bazı sabah kahvaltılarında pratik kahvaltı yapmak ve kalori açığı yaratmak istediğimiz zaman kullanabiliriz. Ya da işte spordan sonra yemek vaktinize birazcık daha zaman var ama gerekli protein dengemi de sağlamak istiyorum. İlk otuz dakika içerisinde spordan sonra kullanmak istiyorum diyorsanız da bu kişiler şu tarifi hemen kağıt kalem çıkarsın ve yazsın. Bir bardak sütümüz var içerisinde. Bir avuç donmuş ıspanak. Neden donmuş ıspanak? Aslında normal şu anda mevsimimizde taze ıspanak da olabilir ama donmuş ıspanak birazcık daha smoothie'ye kıvam katıyor. O yüzden de hem de pratik oluyor. Yıkanıp dondurulmuş varsa smoothie'nize atabilirsiniz. Aynı zamanda yarım muz potasyum dengesini sağlamış oluyor ve tokluk hissi sağlıyor. Bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi koyuyoruz. Fıstık ezmesi şekersiz olmasına özen gösteriyoruz. Aynı zamanda chia tohumu ve Hindistan cevizi tozu koyduk mu harika oluyor. Chia tohumu bir tatlı kaşığı, Hindistan cevizi tozu da bir tatlı kaşığı. Hindistan cevizi tozu dediğimizde tatlıların üstüne serptiğimiz o tozdan bahsediyorum. Bu enerjik smoothie'miz. Herkes yazdıysa devam ediyoruz. Özellikle tatlı krizleriniz çok fazla oluyor ve ikindi de sizi motive etmek için, özellikle kadınları da motive etmesi için güzel böyle bir çilekli puding tarifi vereceğim. Burada puding dememin sebebi içerisinde chia'nın sütün içerisine veya yoğurdun içerisine chia'yı koyduğumuz zaman chia bekledikten sonra şiştiği için pudingimsi bir kıvam oluyor. Burada çileği kullanıyoruz. Yine dondurulmuş çilek kullanabilirsiniz. Veya bunu ahududu, böğürtlen gibi farklı besinlerle de, güzel antioksidan içeriği yüksek besinlerle de yapabiliriz. altı adet çilek kullanıyoruz. altı yedi yemek kaşığı yoğurt veya isteğe bağlı sütle de yapabilirsiniz ama sütte chia'yı birazcık daha bekletmek gerekiyor. İçerisine yulaf koyuyoruz ve aynı zamanda bir yemek kaşığı da chia koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı da güzel doğal bir balımız varsa bal ekliyoruz ve karıştırıp bunu bekletiyoruz. Sabahtan yapıp ikindi de rahatlıkla yiyebilirsiniz. Yağ yakıcı bir şat geliyor. Yağ yakmak istiyorsanız eğer özellikle ben bunu ikindide kullanmalarını tavsiye ediyorum. İçerisinde mutlaka greyfurt güzel bir yağ yakıcı özellik sağlar. İçerisinde pancar da var. Ay çok kötü demeyin, gerçekten bağışıklık sistemini yükseltiyor.
Portakalımız var, güzel bir aroma katması için aynı zamanda zencefil, içerisinde birazcık da elma sirkesi, maydanoz ve suyla karıştırıyoruz. Miktarlar yarım greyfurt, yarım portakal, yarım pancar, bir çay kaşığı zencefil, bir yemek kaşığı elma sirkesi, dört beş dal da maydanoz koyuyoruz. İçerisinde beş yüz cc suyumuzu karıştırıp bıslıyoruz. Blenderize ettikten sonra onu rahatlıkla içebiliyoruz. Şimdi bir yağ yakıcı çay tarifi geliyor. Biliyorsunuz tabii ki yeşil çay, ama yeşil çayı birazcık daha zenginleştiriyoruz yağ yakımını desteklemek için ve yarım elma ile yarım yeşil elma olursa çok daha iyi olur. Bir çay kaşığı zencefil ekliyoruz. Böyle bir tutam maydanoz ekliyoruz ve bir bardak yeşil çayı demliyoruz. Çünkü soğuk suda demlenmez, sıcak suda demlendikten sonra soğuduktan sonra hepsini birden karıştırıp bıslıyoruz. Bunu mutlaka ikindimizde veya işte öğlen yemeğinden önceki bir ara öğünümüz varsa orada rahatlıkla içiyoruz. Şimdi en sevdiğim tariflerden bir tanesi de ben hurmayı çok seviyorum. Çünkü üç tane hurmanın kan şekeri regülasyonunu desteklediği araştırmalarda görülüyor. Yani günde üç tane hurma yerseniz o hurmadan, kuru hurmadan bahsediyorum. Hurmayı üç tane yediğiniz zaman gün içerisindeki kan şekeri regülasyonu sağlanmış oluyor. Bu yüzden de hurmalı tarifler benim için çok güzel tariflerdir. Hurma topları tarifi vereceğim. Hurmaları çekirdeklerinden çıkartıp çok güzel bir şekilde rondoda önce suda bekletelim ki işte birazcık daha yumuşasın. Yumuşadıktan sonra çekirdeklerini çıkartıp rondoya ekleyeceğiz. Rondoya eklerken bir de Hindistan cevizi tozu isterseniz hem içine katabilirsiniz, isterseniz dışına yuvarlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Bir tatlı kaşığı kakao, organik bir kakao varsa çok güzel olur, içerisine ekliyoruz. İki tatlı kaşığı da rondodan geçirilmiş badem. Bademleri ayrı rondodan geçirip eklersek daha iyi olur. Veya tane tane iri iri yemek istiyorsanız hurmayı birazcık rondodan geçirip sonra beraber rondodan da geçirebilirsiniz. Sonra bunları yuvarlak bir şekilde elimizde top top haline getiriyoruz. İster içine öncesinden ister sonrasında Hindistan cevizi tozunu da ekleyip bulamaç haline getirip onu da üç tane ikindinizde tercih edebilirsiniz. Yanında da güzel bir Türk kahvesiyle yanında böyle güzel bir bardak suyumuzu unutmadan harika bir ara öğün yapmış oluyorsunuz.